Çekil. Hayır, bu bizim yatağımız.
Başka bir yerde uyumayı tercih ederim. Seninle uyurken hiç mahremiyetim yok ve bu garip. Her zaman koltuk altı ve gaz kokularıyla uyanıyorum.
Üzgünüm. Şimdi düzelteceğim. Yatakları böyle ayıracağım. Şimdi her şey yolunda mı?
Tabii ki hayır. Ya gece yarısı kıyafet değiştirmem gerekirse?
Tamam, tamam. Geç olmasına rağmen sana bu süper havalı odayı yaptım.
Süper mi? Bu çok küçük ve saçma. Burada uyumak istemiyorum. Senin çatında uyumayı tercih ederim. Sanırım olmaz. En iyisi içeride uyumak ve bu ne?
Bu bir ranza. Şimdi sadece uyuyalım.
Ama hiçbir şey değişmedi.
Hatta köpeğini sana eşlik etmesi için getirdim.
Umurumda değil. Uyku istiyorum.
Peki ya yerdeki şu yatak?
Dinle. Bu gece de uyumazsam sana gününü göstereceğim.
Tamam, tamam. Önce iki yatak yerleştiriyoruz.
Az önce ne dedim?
Burada kurbağaya güven. Sonra bu tuzak kapılarını yanlara ve öne ekliyoruz.
Çikolata gibi görünüyor.
Şimdi karnım acıktı. Bundan üç tane daha ekleyelim. Okuyamayacağın için dekorasyon amaçlı bir kitap. Ve üzerine ört. Şimdi tırmanmak için bir merdiven ve biraz ışık.
Burada sadece en sevdiğim çiçeğe ve Biyokin'deki özel modlardan birkaç peluşa ihtiyacım var. Ah mükemmel. Anneni seviyorsan beğen butonuna bas.